Of. Benfero.
Şampiyon geldi öyle diyeyim.
Benfero'nun böyle bir klibi vardı değil mi?
Hangisiyle karşılaşsam ulan ikisinde de çok korkarım biliyor musun?
Hadi ya.
O ama
Abim benim ötlek çıktı.
İyi dedin abi.
<laughs> abi bak sağdaki var ya, ne yaptığının bir de bilincinde yapıyor. Soldaki dürtüsel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kimse yanlış anlamasın. Tamamen evrim açısından söylüyorum. Sağdaki ile bir yerde sanki konuşur anlaşırım gibi geliyor. Soldaki ile hiçbir şekilde hani pisi pisi mi geh geh mi diyeceğiz.
Ama onu tok haline denk gelirsen kedidir.
Yani bak sağdakiyle şöyle oluruz. Bak birader sen de bu ormanın adamısın. Biz de buranın adamıyız. Ya hani bırak yolumuza gidelim. Bizi de dövme gibi bir şey olabilir ama
Doğru. Mesela şu odaya bir anda goril girse bir korkmayız ama leopar girse atlarız aşağı.
abi ah bak çok iyi örnek verdi.
Leopar. Leopar.
Goril girse şöyle oluruz. Ana bu kimden oluruz?
Abi.
Yani hiç şansınız yok öyle konuşma falan. Yok yok hiç.
E-Devlet'te şey çıktı ya.
He.
Akraba be, çıkarız.
Çıkmayan son adam bu işte.
Aynen işte o.
Değil bak şimdi.
yüz altmış, yüz altmış kilo oluyormuş.
Ya bu şey değil mi? Şunu yapan değil mi bu?
Leopar altmış kilo oluyormuş.
Bu King Kong mu oluyor bu?
Abi.
Bu o. Bu. yüz altmış kilo muymuş?
yüz altmış kilo mu?
Diğeri de altmış kilo.
Yerim ya.
<laughs>
<laughs>
Alırsın lan. <laughs> Değil mi?
Bilekler kırılmasa sağdaki lavuğu döverdim. <laughs> Geldi bir anda.